Merhaba arkadaşlar, ben Kayra ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir top açılımıyla beraberiz. Gerçekten mükemmel toplarımız var gördüğünüz üzere. Bugün açacaklarımızı kısaca bir değineyim. Umarım sesim geliyordur. üç tane box trap'ımız var. Ardından bir tane siyah top, bir gümüş top. Bunu hemen açalım isterseniz. Sıkıntı çıkmasın. Güzel gözükmüyor. Konsa çıktı. Bir tane de Legend topumuz var gençler. Ve de Liverpool toplarını açacağız. Hız beklemeden direkt videoya geçelim. Hangisinden başlayalım gençler? İlk önce hemen bir siyah topumuzu açalım bence. Siyah top adam mıdır adamdır kardeşim. Açalım. Haydi bakalım gençler. Bu arada mükemmel like'ları gömüşürün. Evet, Bayern Münih mi? Kim geliyor oraya? Siyah top Müller'e benzettim. on sekiz Goretzka mı? Leon Goretzka efsanemiz geldi, seksen beşlik, çok güzel oldu bu. Şimdi gençler atlamadan zıplamadan videoyu sonuna kadar izleyin. Mükemmel bir video gördüğünüz üzere. Legend topumuz var. Bir de Bruno Fernandes var, doğru. Evet, hemen izleyelim. Bruno Fernandes benim çok sevdiğim bir oyuncudur. Onu da maxlayacağım, hemen geçelim isterseniz. seksen dokuz doksan dörde kadar giden bir kart. Bruno Fernandes. Hemen şimdilik sırada box drawlarımızı açalım. Belki bir Van Basten'de bir şey çıkar. Açtı bu açılımımız. Evet, birincisi çöp. Sarı top Belotti geldi. Daha iki gün önce sıkmıştım. Diğer topumuzu da açalım. Geç atlamadan <laughs> zıplamadan. Videoyu sonuna kadar izleyin. Gene geçmedi. Evet, biraz geç tepki verdim ama Wood geldi. Burnley kulübünden. Son topumuz yirmi beş bin. Abi, abi ne oluyor ya? Bu hayatta bir şey de doğru gitsin ya. Evet, mini bir totem yaptım. Büyük bir totem. yirmi beş bin G P. Verdik, hadi bir Legend. Legend gelmedi ve siyah top olsun bari, yok. Rafael Touré bunu biz derken yeri Mina. Efsanemiz, ikinci efsanemiz geldi Goretzka'dan sonra ve şimdiki. Gençler hazır mısınız? Uf, çok tehlikeli Liverpool topları. Buradan gençler isimlerini söyleyeyim. Muhammed Salah, Trent Alexander-Arnold ve Joe Gomez. Çok istiyorum. Hadi, hadi Firmino da, ama diğerleri çok çöp. Gençler ilk bu arada video kaydoluyor mu diye bir bakalım. Evet, kaydoluyormuş. Hadi bismillahirrahmanirrahim gençler, hadi. Alexander Arnold, Muhammed Salah. Salah, Salah, Arnold, Salah, Arnold, Salah, Arnold. Bum dedik. Gittik İngiltere, hadi kel olmasın.
Evet, sağ ayak Arnold olsun. yirmi numara Diego Jota. <laughs> Ya kalk git buradan ya. Gençler. Fuck dedi, coin ekranımız geldi ya. Haydi gençler. Haydi lütfen Arnold ya da Salah. Arnold, Salah. Burnumla bastım. Haydi gençler lütfen, kaleci görürse var ya. Korkuyorum, bakmama challenge. Korkuyorum, bakmama challenge. Baktım. altmış altı Alexander Arnold geliyor. Alexander Arnold. Olay budur. Alexander Arnold. Şimdi bir tane de Salah kaldı gençler. Ama ilk önce Legend topumuzu açalım bence. Buradan artık bir Fernando Torres ya da bir Beckham hasretimiz bitsin. David, David Beckham. David and Beckham. Olmadı Iniesta. Hemen gençler. Anlaş dedik. Bakalım ne olacak. Legends. Mükemmel, hadi. Hadi olmayan bir şey olsun bari. Gittik, nereye gittik? Sağ ayaklı bir isim. Hadi Beckham, Beckham için fazla. Xavi mi? Iniesta. Andre Iniesta doksan beş ya da doksan altılık kartı. Andre Iniesta harika oldu bu. Xavi, Iniesta, Ronaldinho üçlüsü geri döndü. Mükemmel. Bunu da basacağız. Ve de gençler Club Selection top, son topu. Muhammed Salah gelirse böyle bir video olmayacak. Olmadı Joe Gomez. Gençler. Hissedin hissedin. Gençler hadi tüm enerjinizi verin Salah için. Bastım. Bastım. Gençler hadi bakalım. Korkuyorum. Adrian vereceği için çok da sıkıntı yok. Mini bir kastı. Haydi. Adrian verme. Sağ ayakmış. dokuz numara Firmino. Salah gelmedi maalesef. Roberto Firmino geldi. Severiz mi? Çok severiz. Bir dakika. Evet. Şimdi hemen oyuncuları biz max seviyelerine basalım ve kadromuza gidelim. Önce bir başarılardan bir şey yükselmiş. Videonun da kaç dakika olduğunu göremiyorum şu an. Belki gözüküyordur ama ben göremedim. İnşallah sesim geliyordur bu arada lütfen. Takımım dedik. Oyuncular. Çok oldukça güzel bir top açılımı oldu. İmzalama tarihi. Şimdi ilk önce bir Iniesta'yı bir fullleyelim. Bence iki tane kırk ikiye bunu coşturur. kırk iki dedik. doksan altı oluyor diye hatırlıyorum. İnşallah doksan altıdır, doksan beş değildir. doksan beş. Bakalım. Bir kırk ikiden mi vereceğiz?
Şöyle üç bin beş yüz desek. Arnold için gençler iki yüz altmış gibi bir şey istiyordu. yirmi altı doksan beş bence gençler. <laughs> Motherfucker ya. Hadi neyse lütfen doksan altı ol. Unuttum çünkü kaç olduğunu. İnşallah doksan altı oluyordur. Çünkü çok güzel gözüküyor. Bakıyoruz yirmi yedi. doksan altı. Çok güzel oldu. Andre Iniesta. Hemen oyuncu ayrıntılarından ne kadar istediğiniz sekiz bin üç yüz on istiyormuş. Yani üç tane üç bin beş yüzlük iş görür. Max'taki Iniesta'mızı çok güzel oldu. Çok sevdiğim bir ikondur. Şimdi Alexander Arnold geldik. Ya da ilk önce bir Firmino diyelim. Diogo Jota'yı gençler maxlamayacağım, haberiniz olsun. Firmino'ya hemen iki tane, ay özür dilerim, iki tane kırk iki bastım. Bence maxlanacak. Bakalım. Evet, maxlandı. Alexander Arnold gençler. iki yüz kaçtı yani? Hemen bir iki yüz verelim bakalım duruma göre. Kaç oluyordu Arnold? iki yüz altmış gibi bir şey istiyordu gençler. iki yüz bir de şöyle altlardan iki yüz altmış mıydı acaba? Şöyle verdim. Kaç edecek? yüz beş. Hemen bakalım. Alexander Arnold çok güzel oldu gençler. doksan yediye kadar çıkan bir kart. Böyle bir kart yok. beş bin sekiz yüz. Antrenman. Hemen iki tane daha verelim. Gençler çok güzel bir top açılımı oldu bence. Arnold doksan yedi mükemmel oldu. Ve de son olarak Firmino'ya bastık değil mi? Evet. Ee, Roberto Firmino, ay Bruno Fernandes'i basmak istiyorum. İki tane kırk ikilik. Çünkü çok severim Bruno Fernandes gerçekten. Bazıları Bruno, Bruno Fernandes diyor ama bolca penaltı attığı için doksan dörtte kalsın, uğraşamam. Hemen kadromuza gidelim bir. Gençler umarım sesim geliyordur çünkü mükemmel bir video oldu. Şimdi Benjamin Pavard inanılmaz bir kart. İnanılmaz, çok seviyorum onu. Ama birazcık yedeklerde bekleyeceksin kardeşim. Çok seviyorum seni. Görüşürüz Pavard. Arnold. Gençler sol bek, sol stoper Real Madrid, sağ bek, sağ stoper de Liverpool oldu gerçekten. Şimdi Andre Iniesta. Andre fucking Iniesta. Buradan Pellegrini'ye görüşürüz man diyelim ve orta sahamız alev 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 oldu. Başka kim var mıydı biri? Bakıyorum Alexander Arnold. Firmino'ya bakabiliriz. Firmino nerede lan?
Gençler bir an korktum yani. Lewandowski bir git. Allah rızası için bir yürü git. Son olarak da kim vardı gençler? Bruno fucking Fernandes. Onu da hemen evet, Zico'nun yerine. Çok güzel oldu gençler kadromuz. Iniesta'nın hemen bir özelliklerine bakalım isterseniz. Andre Iniesta mükemmel bir kart. Şöyle bir kart var mı gençler? Bende normal oyuncu kartı vardı. İkonu da gel, Legend da geldi daha doğrusu. Hızlanmak hariç her şey maksimum mükemmel. Çift dokunuş var mı acaba? Alexander Arnold. Zaten buna bakmaya bile gerek yok. Çok mutlu oldu. En çok istediğim oyuncuydu zaten. Yüksekten pas falan filan. Hücumcu bir bek zaten. Kaydedelim. Ve gençler, bence bu videoya rekor bir beğeni bekliyorum. Çünkü mükemmel bir video oldu. Hatta saniyeyi de koyalım. Daha güzel gözüksün. Gençler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bekayla. Esin kalın.